Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz tasavvuf sohbetimiz. Biraz ağır ve uzun bir konu olacak. Bu yüzden belki iki ya da üç video halinde çekebilirim. Bugün inceleyeceğimiz terim tasavvufun belki de ee, bel kemiğini oluşturacak en önemli terimlerden birisi. Abdal terimi. Buna abdalı seb'ada deniyor. Şimdi e, bu tasavvufa göre ab, yani dervişlikle aptallığı karıştırmamak lazım. Onlar ayrı. Yani aptal olabilmek için önce dervişlik yolundan gitmen gerekiyor. Derviş olman gerekiyor. E, her derviş de aptal olamıyor. E, çünkü aptalların sayısı belli. E, kimi tasavvuf kaynaklarında yedi, kimisinde kırk gibi farklı rakamlar çıkıyor. Ama bunlar e, kontenjanlı yani. Kontenjanlı rütbe. Böyle herkes löpperek aptal olamıyor yani. Belli bir sınırı sayısı var. Yani böyle ensen kalın olacak, dayın olacak, arkan kuvvetli olacak ki aptal olabilirsin. Ama bunlara inanıp da herkes aptal olabiliyor yani. Şimdi e, terim anlamı e, bambaşka bir yaratılış ve bambaşka bir tasfiyeye, yani özelliğe sahip kılınmış olmalarıdır. Ee, yani Allah bunları özel olarak seçiyor ve özel olarak yaratılıyor, yaratıyor yani. Ama nedense e, çok dar bir alanda belirli bir kesimden seçim yapıyor. Haşa, Allah bu konuda çok adaletsiz. Onlara göre tabii. Şimdi bu sadece olay aptallıkla bitmiyor. Bu merdivenin iki dervişlikten sonraki e, ikinci basamağı. Daha zirveye kadar ancak e, ikinci basamaktan sonra tırmanabiliyorsun. Bu da, ama bu da çok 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 zor. Burada değişik makam ve mevkiler oluşturulmuş. Okumalar da çok zor. Okuma, okunması da çok zor da ben yine de okumaya çalışayım. Bu mevkilerden, makam ve mevkilerden bazılarını. E, fena, munna, müptega, müntehha makamları. Ya, bu makamlar e, velilerin ulaşabileceği son duraktır. Yani bundan sonrası artık e, tanrılaşma başlıyor, Allahlaşma başlıyor. Bu makamlardan sonra haşa Allahlaşma başlıyor. E, kutup var, şey, kutup diyorum, Gavs, Gavs var. Kutbul Gavs, Gavs var. Ondan sonra Kutubül Ekber var. E, bunlar Allah'la eş seviyede. E, yerine göre de Allah'tan daha üstün haşa. Çünkü yeri geldikçe ileriki konularda değineceğiz. Ee, Allah bir şey irade ettiği zaman, edeceği zaman bu kutuplara, gavslara, cavslara danışıyor. Onlardan onay alırsa öyle tecelli ediyor. Yoksa onlar onay vermezse Allah e, hiçbir şey yapmıyor onların anlatımına göre. Yani Allah da kainatın yönetimini bunlara vermişler. E, yedi Gavsul Kutup, Kutubul Gavs var. E, kainatın yönetimini bunlara vermişler. Haşa Allah kainatı yönetmekte zorlanmış ki bunları yardımcı seçmişler. Bunlar tamamen Kur'an'ı, ya Kur'an'ı yok sayıyor zaten bunlar. Yani Kur'an'ı yok sayıyorlar. Yani ne demek yani Allah kainatın yönetimini, idaresini bunlara vermiş. Yani bunların yüzü suyu hürmetine kainat ayakta duruyormuş. Yani yeri geldikçe öyle masallar anlatacağız ki bunlar Allah'ın huzuruna çıkıp oturup sohbet ediyorlar. Allah bunlara soru soruyor. Bunlar Allah'a soru soruyor. Allah haşa bir şey yapacağı zaman uygun mudur diye bunlara danışıyor. Yani korkunç ve dehşet hikayeler, uydurmalar var. Yani bu gavslar, kutuplar öldüğü zaman da e, Abdallar Konseyi yedi ya da kırk farklı olabiliyor yani duruma göre sayısı ama sınırlı, limit var. Bunlar kendi aralarında toplanıp yeni bir gavs seçiyorlar. Genellikle önceki ölen gavsın çocuklarından birini seçiyorlar. Başka yok. Eğer aralarında herhangi birini seçemezlerse peygambere danışıyorlar. Vay vay vay. bin dört yüz yıl önce ölmüş olan insana danışıyorlar. Acaba aralarında telefon hattı mı var, telsizle mi irtibat kuruyorlar? Onu da bilmiyorum.
Lan sigaram bitti lan. İşte peygamber bunların aralarındaki anlaşmazlığı bozuyor, şey hallediyor ve e, adaylardan birini Gavs, Gavsul Kutup veya Kutubul Ekber seçiyor. Yani ve o seçilen adaya da herkes biat ediyor. Yani herkes uymak zorunda. Yani bunlar aslında yani bu, sadece bu aptal terimi için bile yüzlerce bölümlük belgesel çekilir. Yani o kadar geniş bir alana yayılmış ki e, Kur'an'ı da İslam'ı da hiçe sayıp her yeri kuşatmış bu terim. Tasavvufta tabi. Yani bu öyle ki bu aptallar, yani melekler, cinler hata, melekler hata yapmaz. Peygamberlerse sadece e, nefsine uyup hata yapabilir. Ama bu aptallar her şeyde hata yapabilir. Bu hatalar da Allah'ın onlara bir nimetidir. Yani bunlar hata yaptıkça, yani güya hata yaptıkça tövbe edecekler ve tövbe ettikçe Allah katındaki değerleri, e, itibarları, rütbeleri artacak. Yani peygamberlere bile verilmemiş birçok özelliği sözde aptallara, gavslara, kutuplara, caflara, dragonlara verecek Cenab-ı Allah. Ya bakıyorum böyle. Ha şimdi bunlar bir de semayı kendi aralarında paylaştırmışlar. Ya birileri okuyup uyanmasın. Kendilerini öyle şey diyor ki peygamberlerden bile üstün görüyorlar da birileri uyanmasın. Uyanıp da ya öğüt ne diyorsunuz ya? Siz öyle, öyle diyorsunuz böyle diyorsunuz da peygamberler nerede demesinler diye. Ee, sem, yedi kat semayı kendi aralarında paylaşmışlar ve bunlar her semaya da bir peygamberi sorumlu dikmişler yani. Yani peygamberler de arada hadi siz de olun diye öyle göstermelik bir görev vermişler yani. Kendileri gene peygamberlerden üstün. Bir de bunlar tabi her E, semadaki katmanlara göre her katman Allah'ın isim ve sıfatlarından biriyle isimlendiriliyor ve oranın sorumlusu Abdal, Gavs, Cavs, Dragon, her kimse işte o isim ve sıfata göre o katmana e, hükmediyor yani. O katı, semadaki e, sorumlu olduğu katı e, kendisine verilen Allah'ın isim ve sıfatları hangisiyse artık o isim ve sıfatın gereğine göre idare ediyor. Gereğine göre yönetiyor. Yani çok şey geniş, uzun. Aslında tek videoda halledelim mi? Yani bunların ne olursa olsun. Ama bak burada önemli bir nokta var. Ee, Gavsların gavsı diyelim yani. Yani asker rütbeyle şey dersek maraşal. Gavslar generalse bunlara maraşal olan bir de kutubul gavs var. O sadece bir tane olabiliyor. Gavslar farklı sayıda olabiliyor. Her katmanın ayrı gavsı var. Her aptalların başında bir gavs var. Yani sallasan gavsa çarpacak. Ama sadece bir tane kutubul gavs olabiliyor. Bunun üstünde de bir de kutubul ekber var. O artık kıdemli uzman maraşal oluyor. O ta, işte o Allah'ın ikizi gibi, haşa tövbe. Her türlü yetkisi var. Her türlü irade gücü var. Yani bunlar ee, Yahudilerin neydi onun adı? Her neyse işte Allah'ın oğludur dediği bir peygamber ikileme. Ee, Hristiyanlık, Hristiyanlıkta der ki baba, oğul ve kutsal ruh üçlemesi gibi. Ee, Hinduizm'deki Tanrı Shiva'nın birçok yardımcı tanrıları olduğu gibi e, paganist dinlerde bir tanrı vardır. Baş tanrı, büyük tanrı ve onların onlara yardım eden yardımcı tanrılar, tanrıçalar vardır. İşte bunu, bu tür yapılanmaları da tasavvuf Maskesiyle İslam'a monte ediyorlar ama e, hemen öyle paldır küldür löp vererek haşa Allah'laşma yok. Belirli e, aşamalardan geçmeleri gerekiyor. Beş, belirli rütbelere ulaşması gerekiyor. Bu askerideki yüksek askeri şura yaş var ya hani rütbeleri belirli. Acaba bunlarda da gaş mı var? Veya bir makam mı var böyle rütbeleri belirleyen? Arada bir toplantıda işte efendi sen aptal oldun. Seni şu aptalı gavs yapacak. Ötekini cavs yapacak. Berikini dragon yapacak. Bunların içinden birini seçip kutubul gavs yapacak falan diye böyle bir arada bir toplanıp karar mı veriyorlar? Bir anlayamadım. Herhalde öyle bir makam olması lazım. Ama nedense hep bu kendi aralarında oluyor. Böyle bir çember var. O çemberin içindekiler kaymağı yiyor. E, dervişlikle başlıyor. Aptallıkla devam ediyor. Ama o çemberin dışındaki milyonlarca aptal bunlara inanıyor. Aptalı besleyen aptallar. Başka diyecek bir sözüm yok. Yani o kadar. Ha bir de bunların yaptıkları işlerin işlere ee, ya, yani bunlara yaptıkları işlerin bir e, görünür manası var. Bir de e, o dediğim çemberin dışında olanların göremediği görünür manası zahiri mana. E, görünmeyen, çemberin dışındakilerin göremedikleri manalar da batini manalar oluyor. Mesela bunların anlattığı bazı masallarda, bazı fosurdat, fısıldatmalarda der ki mesela siz şeyhinizi şarap içerken görürsünüz ama o aslında o, onun içtiği şarap değildir falan. Ee, genellikle bunlar pek namaz kılmayan kişilerdir. Mü, e, dervişlere, müritlere derler ki işte siz bakmayın şeyhiniz, şıhınız, gavsınız, cavsınız, dragonunuz namaz kılmıyor. Siz onu orada namaz kılmıyor görüyorsunuz ama o şimdi aslında Mekke'de namaz kılıyor. Ha, ışınla beni Scotty, Mekke'ye namaz kılacağım. Ha, Kaptan Spock sen de gel. Şey, Kaptan Spock değil lan, mister Spock sen de gel. Seni de Müslüman ederim. Kesip kabuğunu tıraş edip Müslüman ederim. İmana gel. Kafir volkanlı, kepçe kulaklı. Yani bunlar böyle işte sen onu orada otururken görüyorsun veya şarap içerken görüyorsun veya zina ederken görüyorsun ama o senin gördüğün zahiridir. Batında senin görmediğin mana alemlerinde o daha çok farklı pozisyonlardadır falan, farklı işler yapıyor. Yani bunlar bırt uçarlar Mekke'de namaz kılarlar. Bırt uçarlar kutuplarda oruç açarlar işte falan filan yani. <coughs> O kadar çok öküz var ki bunlara inanan e, sağ sağ peynir yap, yoğurt yap, yuttur. Ha bir de bunlar var ya, ilahi bilgileri. Hmm. Farklı videolarda değinmeye çalışacağım. Ebced, cifir gibi hokus pokus, üfleme püfleme, e, gelecekten, gelecekten haber almak gibi Kur'an'ın şiddetle yasakladığı şeyleri masum gösterebilmek için bu aptallar, gavslar, cavslar, dragonlar ilahi bilgileri yıldızlardan ve onların yörüngesinden ya da belirli sayılardan alırlar. Ki ona göre e, yıldızlara bakarak bunlar geleceğe haber verebilirler. Yıldızname e, gibi şeyler, okus pokus püfleme gibi şeyler masum gösteriliyor böyle. Bakalım neler var. Yani bunlar bunlar için mekan zaman önemli değil. Yani istedikleri e, mekana giderler. Yani bun, bunlarda ışınlama vardır yani. Üç günlük, beş günlük, üç aylık, beş aylık yolları göz açıp kapayanlar uçarak, ışınlanarak giderler. Efendim ölmüş insanlarla görüşürler. Peygamberlerle görüşürler. Onlarla namaz kılarlar. Allah'ın huzuruna çıkarlar, sohbet ederler. Ee, bunun için ayrı bir video serisi hazırlayacağım. Bu Abdülkadir Geylani iblisinin Allah'la muhabbetleri, Allah'la sohbetleri ile ilgili. Yani bu araştırdık ya, yani arıtma tesisleri bile, lağım çukurları bile bunlardan temiz çıkacak. O kadar dehşet şeylerle karşı. Neyse, bu aptal konusu aslında günlerce, saatlerce, aylarca, haftalarca konuşsam bitmez. Çünkü tasavvufun ilk mertebesinden, mertebesinin başlangıcıdır bu aptallık. Yani bundan sonra doz gittikçe artacak.
Yeri gelecek haşa Allah'laşacaklar. Yeri gelecek peygamberlerden üstün olacaklar. Bazı özel konularda e, tövbe haşa Allah'tan üstün olacaklar. Allah bunlara danışacak. Allah bunlara danışmadan bir iş yapmayacak. Yani dehşet şeyler, yani korkunç dehşet şeyler. Yani insanın bayağı, yani İslam'dan soğuyanlara pek kızamıyorum işte bu pislikleri gördükten sonra. Ee, bunu, bunu, pisliklerin, bu lağım farelerinin, dışkıların fikir ve düşünceleri insanlara İslam diye sunuluyor. Ee, Kur'an duvara asılmış. Bunların sapkınlıkları, sapıklıkları insanlara din diye, İslam diye sunuluyor. E bunu gören de doğal olarak eğer İslam buysa olmaz olsun deyip geçiyor yani. Onları da kızamıyorum yani. Neyse. Çok fazla uzatmayayım. Zaten bu aptallıktaki makam ve mevkilere e, zaten yeri geldikçe zaman zaman hatta sık sık e, de, değdirmeler yapacağız. Çünkü tasavvufun ana temeli bu çember içerisinde dönüyor. O çemberin ilk çıkış noktasında. Farklı alanlarda e, çember dolanıyor dolanıyor, gene çıkış noktasına geliyor. Bir şekilde orayla bağlantı kuruluyor yani. Neyse, çok fazla uzatmayayım. Bugünlük bu kadar yeterli olsun.